Geçtiğimiz günlerde yapılan bir açıklamaya göre şehrimiz en kurak 5 ilden bir tanesi Türkiye'de. Bu anlamda su çok önemli bir hal almış durumda. Ve biz de mevcutta Çorum Belediyesi olarak Yeni Hayat Barajımız ve Hatap Barajımızdan su alıyoruz. Büyük oranda kullandığımız içme suyu bu iki barajımızdan geliyor. Tabii ki bu kuraklık nedeniyle şu an bu iki barajımızdaki su rezervimiz 5 milyon metreküpe kadar inmiş durumda. Bu şu anlama geliyor yine. Herhangi bir şekilde kuraklık bu şekilde devam ederse 5-6 aylık bir suyumuzun bu iki barajda yeterli olduğunu ama bundan sonrası için Tehlike çanlarını şehrimiz için çalacağını ifade ediyor. Bu anlama geliyor. Tabii bu iki baraj dışında bir de Çomar Barajımız var. Çomar Barajımız bizim sürekli su kullandığımız bir barajımız değil. Ancak 3 milyon metreküplük bir su hacmimiz orada da var. Şu an itibariyle de 9 farklı kuyumuzdaki sularla Çomar Barajı'nı da devreye sokmak suretiyle, onu da karıştırmak suretiyle şehrimize düzenli bir şekilde hiçbir kesinti olmadan suyu temin ediyoruz. Tabii Koçhisar Barajı İsale Hattı projemiz gerçekten bizim çok önemsediğimiz bir proje ve şehrimizin su temini bakımından geleceğinin teminatı da olan bir proje. 53 kilometreden Koçhisar Barajı'ndan şehrimize su getirmek için DS ile beraber çok güzel bir projeyi hayata geçirmek için gece gündüz çalışıyoruz. Hiçbir ödenek problemi de yok. Toplamda 84 milyon artı KDV'lik yaklaşık 100 milyon bir bedelle yapılan bir proje. Tabii geçtiğimiz yıl içerisinde, özellikle 2020 yıl içerisinde sadece 1 milyonluk bir ödenek vardı burada ama yapılan görüşmeler, milletvekillerimizin desteği, Sayın Bakanımızın destekleri, Cumhurbaşkanımızın destekleriyle bütün o ödeneklerle ilgili sorunlar çözüldü. Bu 53 kilometrelik isale hattımız, Koçhisar isale hattımızın da 40 kilometrelik kısmı aşağı yukarı tamamlanmış oldu. Bu anlamda proje çok hızla gidiyor. Emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere, bakanlarımız olmak üzere, milletvekillerimiz olmak üzere hepsine teşekkür ediyoruz. Tabii su rezervlerimiz azaldığı için biz yeni arayışlara girdik. Bizim mevcutta Çorum Belediyesi olarak kullandığımız aktif 9 tane kuyumuz var. Bu 9 kuyumuza bir de Tarhan köyü civarlarında 6 kuyu daha açmak suretiyle bu kuyu sayımızı 15'e çıkarmış olduk. Önümüzdeki süreçte yağışların bu şekilde devam etmesi durumunda 6 ilave kuyumuzu da devreye sokacağız. Dolayısıyla mevcutta 9 olan su temin kuyularımızı Çorum Belediyesi olarak bunu 15'e çıkarmış olacağız. Onunla ilgili de vana ihalelerimizi vesaire yaptık. Tarhan Kozluğu'ndan gelen suyu Yeni Hayat'tan Hatap'a geçen isale hattıyla buluşturuyoruz. İnşallah o sularımızı da Tarhan'daki kuyularımızı da aktif etmek suretiyle hemşehrilerimizi susuz bırakmayacağız. Tabii biz mücadelemizi bu şekilde ifade ediyoruz. Gerek kuyulardan gerek barajlardaki sularımızın en etkin, en verimli kullanılabilmesi için, hemşehrilerimizin susuzluk çekmemesi için gece gündüz çalışıyoruz. Buradan bir çağrıda bulunalım. Hemşehrilerimiz bu konuda bizim bu mücadelemize destek olsunlar. Su israfı çok önemli. Suyu israf etmesinler. Çünkü su rezervlerimiz maalesef çok da yeterli değil. Çorum Belediyesi olarak bağlı kuruluşlarımızla beraber, DSİ ile beraber 270 bin nüfuslu bu şehirde susuzluk yaşatmamak için geceli gündüzlü samimi bir gayret var. Biz aynı samimiyeti hemşehrilerimizden de bekliyoruz. Bu anlamda suyun tasarruflu kullanılması, suyun israf edilmemesi çok önemli. Hemşehrilerimiz ellerini yıkarlarken bile, en basit konularda bile eğer su tasarrufunu göz önünde bulundurarak, bu zorlukları göz önünde bulundurarak suyu israf etmezlerse de çok memnun olacağımızı ifade etmek isterim.